Merhaba arkadaşlar. Sizlere şimdi Monster High'larımı tanıtacağım. Ben aslında size söylemiştim. İstanbul'da oturuyorum aslında. Ay pardon, söylememiştim, özür dilerim. Söyledim dedim arkadaşlar. İstanbul'da oturuyorum arkadaşlar. İstanbul'da oturuyorum. Pardon, tam tersini söyledim. İzmir'de oturuyorum. İstanbul'a tatile gidiyoruz. Orada yazlığımız var arkadaşlar. Benim böyle büyük bir dolabım var arkadaşlar. Hatta ben bunu internette koydum arkadaşlar. Google'a isterseniz yazın arkadaşlar. Görürsünüz. Monster High yazın. Görsellere girin. Azıcık aşağı inin. Bu fotoğrafı görürsünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizlere hepsini tanıtamayacağım. Bir iki üç tanesini tanıtabildim arkadaşlar. Seçtiklerimi tanıtacağım arkadaşlar. Burada çok görünmüyor arkadaşlar. Frankie var arkadaşlar. Böyle saçları gri bir şekilde arkadaşlar. Ay pardon. Siyah bir beyaz bir şekilde arkadaşlar. Sonra arkadaşlar üstü var. Bu pijama parti şey arkadaşlar. Üstü, bunu herkes biliyordur. Monster hayranları tabii ki de. Pijama parti şeyi üstü arkadaşlar. Böyle bir pijama üstü var arkadaşlar. Şurada şimşek var. Kendisi robot olduğu için arkadaşlar. Burada şimşek var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada yine burada bir çizgi var arkadaşlar. Şekil var arkadaşlar burada. Sonra arkadaşlar bu altı var arkadaşlar. Beyaz siyah, beyaz siyah. Zaten o renkleri aşık. Şunu söylemedim arkadaşlar. Mavi renk arkadaşlar. Mavi beyaz arkadaşlar buradaki üstü. Evet arkadaşlar, şimdi şuradakini tanıtacağım arkadaşlar. Draculara'yı tanıtacağım arkadaşlar. Cadılar Bayramı Draculaura. Evet arkadaşlar, altında pembe bir renkte kilotlu çorap var arkadaşlar. Siyah artık ezberlemişim arkadaşlar. Hem görüyorum hem de anlatıyorum arkadaşlar. <clears throat> Pembe bir renkte var arkadaşlar. Sonra arkadaşlar siyah pembe bir renkte arkadaşlar.
Ayakkabısı var. Zaten saçı da arkadaşlar pembe ve siyah arkadaşlar. Arkada böyle şey var, siyah saçı. Bu kahkülü de pembe siyah pembe siyah zaten arkadaşlar. Zaten küpeleri var. Ay pardon. Burada küpeleri var. Sonra buraya bir şey takmış. Bunu bilmiyorum arkadaşlar ismini. Elbisesi de böyle bir şey var arkadaşlar. Keşke şimdi hepsi yanımda olsaydı ama getiremedim arkadaşlar. Özür diliyorum sizden böyle anlattığım için arkadaşlar. Böyle canlı canlı anlatamıyorum arkadaşlar. Özür diliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle beyaz bir şey var burada. Kolu böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi Clawdeen Wolf'u anlatacağım. Clawdeen Wolf. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi üstü, her zamanki demeyelim de klasik üstü bu arkadaşlar. Böyle bot tarzı var, böyle önü açık arkadaşlar. Önü açık böyle arkadaşlar. Sonra böyle siyah mor siyah mor siyah mor, biliyorsunuz Clawdeen'in en sevdiği, zaten en sevdiği renk mor arkadaşlar. Siyah mor siyah mor arkadaşlar botu. Sonra üstü de böyle şey var arkadaşlar. Simli altın sarısı bir renk var arkadaşlar tişörtü. Sonra burada siyah bir şey var arkadaşlar. Sonra kemer bu arkadaşlar. Nokta nokta. Eteği de mor renk arkadaşlar. Sonra burada bir kaban tarzı yok. Kaban değil de böyle. Bunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Kürk gibi bir şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben size öbürkleri de tanıtacağım arkadaşlar. Bu videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sizlerden bir daha özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü böyle canlı canlı anlatamadığım için arkadaşlar. Ama bir dahaki yaz oradan taşınacağımız için başka bir yazda taşınacağımız için ben onları hepsini toplayacağım arkadaşlar. Sizleri inşallah tanıtırım arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.